Şakir Paşa'yı ve birbirinden ünlü aile üyelerini şu ana kadar birçok farklı içerikle sizlere tanıtmaya çalıştık. Bu videomuzda ise belki de Şakir Paşa ailesi hakkında en merak edilen konu olan Şakir Paşa'nın oğlu Cevat Şakir tarafından öldürülmesi noktasındaki tüm farklı iddiaları bir arada size sunalım istiyoruz. Ölümün gerçekleştiği güne gitmeden önce Şakir Paşa ile oğlu Cevat Şakir'in arasının hiç de iyi olmadığı, hatta aralarında Cevat'ın daha çocukluk yıllarına kadar giden bir çatışmanın bulunduğu, Cevat'ın yurt dışında okuması, savurganlığı, sorumsuzluğu ve para nedeniyle babası Şakir Paşa ile geçinemediği bilgilerini aileyi anlatan Fahrelnisa Zeid'in kızı Şirin Devrim'in eserinde ve yine ailenin öyküsünü bir arada bulabildiğimiz Ayşe Erner'in kızı Nermidil Erner Binark'ın kitabında rahatlıkla görebiliyoruz. Ayrıca, Şakir Paşa'nın oldukça önemli bir yatırımı olan Selanik'te bulunan otelin çıkan ayaklanmalarda yok olması sonrasında Şakir Paşa ailesinin maddi olarak zor durumda olduğunu da bu eserlerden biliyoruz. İşte bu durum içerisinde Şakir Paşa, kızı Ayşe'nin düğününü yapabilmek için 1914 yılının yaz aylarında yanında oğulları Cevat Şakir ve Suat ile birlikte Afyon'a dededen kalma çiftliğe gitmişlerdir. Amaç çiftliğin hasılat gelirlerini almak ve Ayşe'nin düğününü yapmaktır. Şakir Paşa'nın oğlu Cevat tarafından öldürülmesi olayı da 28 Temmuz 1914'te Afyon'daki bu çiftlikte meydana gelmiştir. Küçük kardeş Suat'a göre, Cevat babasını planlayarak öldürmüştür. Herkesi ve hatta Şakir Paşa'nın yanından ayırmadığı köpeği, Tom'u ilaçla uyutup babasını uykudayken vurmuştur. Fakat Şakir Paşa ailesinin kadınları, Suat'ın daha çocuk olduğunu, olaydan çok etkilendiğini ve ne dediğini bilmediğini söylemişlerdir. Buna karşın ilk olarak Murat Bardakçı tarafından dile getirilen ve Mavi Sürgün filminde de işlenen bir diğer iddia ise, Şakir Paşa'nın öldürülmesine asıl sebep gelini olan Cevat Şakir'in karısı Aniyesi ile Paşa'nın gizli ilişkisidir. Ancak aileyi anlatan kitaplarda Şirin Devrim ve Nermidil Erner Binark üstü kapalı da olsa Şakir Paşa'nın vurulmasının asıl nedeninin oğlu Cevat Şakir ile olan çatışmaya ve para meselesine dayandığını ileri sürmüşlerdir diyebiliriz. Cevat Şakir ise mahkeme savunmasında babasını öldürmediğini, onun kendisine silah çekmesi üzerine kendisini savunduğunu anlatmış, İsmet Hanım da oğlunun bilerek kimseyi öldürmeyeceğine kefil olmuştur. Cevat Şakir bu olaydan yıllar sonra arkadaşı Azra Erhat'a yazdığı bir mektupta fatal gece olarak adlandırdığı cinayet günü yaşananları özetle. Eh canım, münakaşa pek karışık konular üzerindeydi ve pek şiddetliydi. Babam çiftlikte her zaman bir suikasttan korktuğu için yanında müteaddit tabancalar ve silahlar bulundururdu. Evvela zengin bir adam, sonra asker. Münakaşa öyle bir raddeye vardı ki benim üzerime ateş etti. Ben rastgele oradaki bir tabancayı alarak ona doğru nişan almadan ateş ettim.
İlkin onunki, hemen sonra benimki. Aynı zamanda gibi bir şey. Bu münakaşa götürmez, yoksa ölen ben olurdum. Hayır, o öldü. Ben de ölümden beter mahvoldum. O kurtuldu sözleriyle aktarmıştır. Yapılan mahkemede verilen karar ise Şakir Paşa'nın ölümünün Suat'ın söylediği gibi planlanmış bir cinayet olmasa da kazada olmadığı yönündedir ve Cevat Şakir'e 14 yıl hapis cezası verilmiştir. İşte Şakir Paşa'nın öldüğü geceyle ilgili iddialar bunlardan ibaret. Bu iddialardan hangisinin doğru olduğunu ise ne yazık ki bilemiyor ve yorumu sizlere bırakıyoruz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.